Topkapı Sarayı'nda bir mücevher var ki hikayesi büyüleyici. Kevkebi Dürri. Anlamı incilerin yıldızı demek. Sultan birinci Ahmet'e babasından kalan bu ceviz büyüklüğündeki yüzük taşı, Kaşıkçı Elması bulunana kadar bilinen en büyük elmaslardandı. Ancak mütevazi sultan, "Ben köleyim, bu yüzük efendimize layıktır" diyerek onu Medine'ye, Peygamber Efendimizin sandukasının yanına göndermek istedi. Bu elli iki karatlık pırlanta altın bir tabak üzerine yerleştirildi. Üzerinde "Şefaat ya Resulallah" yazıyordu. Peki şimdi nerede bu eşsiz emanet? bin dokuz yüz on altıda Birinci Dünya Savaşı sırasında Medine Müdafii Fahrettin Paşa tarafından İngilizlerin eline geçmemesi için İstanbul'a gönderildi. Bugün Topkapı Sarayı Hazine Dairesi'nde Kaşıkçı elmasıyla yan yana duruyor. Yolunuz düşerse mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.